Çık amına koyayım. Ya yarram tamam amına koyayım. Benim konseptim öyle olsa biz de şey yaparız. Benim konseptim farklı. Pezevenge bak. Hadi bakalım ben de sabırsız oldum. Nidacım hoş geldin o zaman. İnşallah Nida'dır bu arada. Endiya Türk de olabilir bilmiyorum.
Imposter biziz.
Evet, plan.
otuz bir mi? <laughs> Bir dakika bunu izlemedik bu arada. Aynen aynen.
Imposter biziz.
Evet, plan şöyle. İlk normal davran. Elektriği kes. Beyaz direkt öldür. Kendi öldürdüğün şeyi bilir. Pembe cinsiyetçi yaklaş. Bu insanları kızdırır. Biri gitti. Sonra storage'ı kapat. Boş ver, hepsini kapat. İnsanlara paniklet. Oksijenli. Yeşilin önünde kırmızı öldür. O reportlayacak.
Yeşil senin öldürdüğünü söyledi.
Beyin yıkama simülasyonunu başlat. Kendi yaptığını söyleyecek. Kazanmaya az kaldı.
<laughs> Sığınma yapma.
Bize artık güvenmiyorlar.
Feda protokolünü başlat. Sen siyahı öldür. Reportlayıp seni ifşa edeceğim. Seni imposter çıkınca güvendeyim. Herkes kameradayken bir kill daha. Uga buga'ya muz. Kazanacağız. İlk normal davran. Tamam, elektriği kapat. Öldü. Şimdi sırada...
<laughs>
Ee, tamam. Video çekiyorum, imposter'ı var. Lan! Yavaşla. Tamam, bu son. Tamam, bu son. <laughs> Ne oluyor? Lan durun! Gerçekten şu oyunda hile mi kullanıyorsun? Oyunda dereceli bile yok. Lan lan ne oluyor?
Oha amına koyayım.
Ne? Ne? Ne?
O neydi lan öyle?
O, oyundan düştüm lan.
Nerede buldun?
Oksijene giderken... Ok, oksijen...
Nerede?
Oğlum şunu da söyleyeyim.
<laughs>
Oğuzhan değil mi? Oğuzhan değil mi? O... Ne?
Gözümün önünde öldürdü.
Hayır, bir dakika konuşayım.
Saniye direkt güvenlikten çıkarken öldürdü adamın kafasını kopardı.
Lan sus!
Ben gördüğüm gibi reportladı adamı lahmacun.
Lan bir konuşayım, bir dur. Hayır, oğlum report...
Sen yiyorsun Allah.
Oğlum reportladım, bir konuşayım, dur.
Lan sakin ol.
Hayır arkadaşlar bir dakika, bir, bir dinleyin, bir dinleyin, bir, bir, bir.
Bu bu arada bu bu arada amına koyayım ben değil mi? Allah aşkına o az önceki olay ben değil mi? Beni de konuşturmuyorlardı amına koyayım. Beni de ısıttırıyorlar zamanında. Vallahi benim ha.
Come lan. Lan kaçıyor. Düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş.
Ee, siktir.
Lan <laughs> çok garip bir an oldu. Lan niye öldürüyorsun? Ne?
<laughs> Git abi o zaman bırak amına koyayım. Herkes sabah almış amına koyayım. Bayağı var. Şu kaç tane var lan şu an?
Sefer mikrofonuna çıkan.
Oğlum ilk defa impostor.
İzleyin, aklıma fikir geldi.
Ne oldu?
Beyaz önümde vent'e girdi. Laboratuvardaydık, direkt vent'e atladı. Direkt emergency'ye koş.
Oğlum beyaz ölmüş.
<laughs> Ya hayır ya, Pro Gamer nasıl yürüdü?
Ee, Görmedim ama bir dakika.
<laughs> Ya hayır ya, Pro Gamer nasıl yürüdü?
<laughs> dört yüz otuz beş yaparız yaparız beş yaparız abi.
Dün de açsan altı yüz olmuş. Dün YouTube'da aşkım, yapacak bir şey yok.
Şerefsiz. Mavi öldürmem lazım.
Karşı.
Hayır kaçma. Hayır emergency'ye koşuyor. Hayır ya hayır.
Abi sahneyi izledim. Fake test yapıyor. Ben izleyince direkt öldürmek için kovaladı, direkt asın.
Sen tamamen psikopat bir or...
<laughs> Ay, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Biz bunları izledik mi lan? otuz bir saniye LOL vesaire falan.
Hayır Minecraft.
Bunu izlemiş miydik lan? Bunu izlemedik bu arada. Dur bakayım neymiş bunlar ya?